Fidanlarımızı dikiyoruz.
Hadi Mustafa tut.
Mustafa Şahin şey yapayım. Mustafa Şahin tutsana.
Şuradan tut. Tuttu, ben su dökeceğim.
Babam su döksün hadi.
Hadi ben su dökeyim. Tut. Aferin. Tamam.
Yaklaşık 5-6 tane toplam.
Bak buraya. Tutuyorsun.
Evet, suyu döküyoruz.
5-6 tane fidan.
Aynen 5-6 tane var. Kuyu ben kazdım.
Şimdi kumu örtelim Ali, sen kürekle kapat.
Evet baba sen videoyu al istersen telefonu.
Bunu kapatacağım bunu.
Ben ki oraya alayım.
Çekiyor mu?
Bunu kapat bunu.
Çekiyor şu an.
Ha, kapattı mı?
Mustafa Şahin çekilsene oradan.
Tamam.
Bu sen.
Sen yap hadi. Tamam yap yap. Aha. Örtü ver. Öbür tarafından. Ha. Tamam. Güzel.
Baba istersen biraz daha su dökeceğim mi?
Tamam dur. Dur. Biraz daha. Ha, ayağına bastır bak Mustafa.
Mustafa sus. Babam Soşan kazmak istiyor.
Tamam, orada vardır kazma kürek.
Ya bizden zaman.
Kazsın.
Gel Mustafa. Buradan gelelim.
Hı hı.
Tamam.
Yok çıktı.
Tamam.
Acaba ne köy?
Baba biz buradaki kumla oynasak olur mu?
Ha?
Hayır, oraya şey dikeceğiz biz.
Oynasın oynasın. Biraz sonra şey yaparız ama kapatma.
Kapatma açı.
Tamam.
Orayı ceviz dikeceğiz. Oraya.
Biz buradaki kumla oynayalım. Gel. Buradaki kumlarla oynayalım.
Baba.
Evet.
Bir kocam.
Tam kaz, orada kazma var.
Kaz hadi.
Bir kocam bu kocam.
Kaz.
Taşıyamazsın ki sen. Bu çok ağır.
Bir kocam.
Aha böyle kaz.
Kazsın.
Tamam tamam.
Ama bu çok ağır.
Küçücük
Burası biraz daha yumuşak.
Küçük yok ki.
Bak dene bir. Al.
Kamerayı çekiyor.
Bundan az dene.
Ben
Kenarlardan.
Evet.
Ne yapacağız Mustafa?
Çok büyük tatlı
Bir küçük iki.
Hı hı. Burası yumuşak.
Soşan küçük yok.
Küçük.
Soşan yok burada, biz küçük almadık.
Ben şey yapmadım. Dur Ali.
Bu ağır geldi de mi baba?
Biraz içeyim.
Allah.
Ağır geldi de bana küçük getir diyor.
Neyi? Ha. Başka küçüğümüz yok bizim şimdi.
Başka yok Mustafa bunlardan.
Ya aşağılara doğru bulursunuz.
Ben bu çocuğum.
Yumuşak bayağı.
Olmaz, o abinin, o da babanın.
Küçük kazma.
Ha, küçük kazma diyor.
Hı hı. Hadi devam edelim.
Evet. Şimdi cevizlerimiz için efendim.
Baba. Baba. Ben bu çocuğum.
Tamam yap. Cevizlerimiz için 10 adet aşılı Chandler ceviz aldık. Bunları buraya dikeceğiz. Kuyularını açıyoruz. Al Mustafa.
Bak baba hadi.
Aç.
Ha?
Hayır.
Açılmıyor ya.
Evet, kuyumuz yaklaşık en az yarım metre olması lazım. Tabi toprak bu sene çok kuru. Yağış da olmadı. Çok sert. Kasım ayının başında yapmamız lazımdı bunu. Sonuna kaldık. Umarım cevizler, buraya diktiğimiz Chandler cevizler biter umarım inşallah. Bakacağız.
Ah Mustafa. Gel. Hadi gel buraya koyayım.
Evet, 10 tane fidanımız var, bakalım nasipse dikeceğiz. Bunların diplerine gübre de yapmak gerekiyor. Şimdi bu fidanlarımızın yaklaşık 1,5 metre olan fidanlarımızın şu kısmı daha önceden aşı yapılmış kısmı. Burası kıbleye, güneye doğru veya bakacak. O şekilde toprak örtülmemiş olacak burası. O şekilde gömeceğiz. Öğrendiğimiz kadar bu şekilde böyle oluyor yani. Öğrendiğimiz şekilde bu şekilde oluyor. Evet, toprağın alt kısmı biraz yumuşak olması için yumuşak topraktan atıyoruz dibine. Sonra tabii gübresini de
Yaptım.
Ne?
atıp ondan sonra toprağını örteceğiz.
Araba yaptı. Araba yaptım.
Evet. Gübresi de DAP gübre. Yani birkaç avuç köke gelmeyecek şekilde atılabilir. Güney burada değil mi? Bir dakika, güney.
Batı burası, sabah güney burası oluyor.
Aha.
Batıya güneş.
Tamam.
Ben bu kepçeyle oynamayacağım.
No. Ha? Ben
Kepçe kardeş.
Bu olmuş. Güzel yani.
Yolun üzerine taş kalmış.
Dibine gübre yapacağız biraz da. Sonra yapalım. Yumuşak tarafına al. At, arkasına at.
bu
Bismillahirrahmanirrahim diyelim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kazarken besmele çektik gerçi de.
Evet, her like bir ceviz ağacı için.
Eleştiri ve yorumlarınızı bekliyoruz. Belki hatamız vardır. Onları söyleyebilirsiniz bize. Veya bilmek istediklerinizi sorabilirsiniz de. Güzel.
Örtelim mi artık?
Şimdi bu alanı ayrıca sulayarak can suyu dediğimiz suyu vereceğiz. Can suyunu. Ve gübrelemeyi ayrıca bir daha yapabiliriz bu etrafına. Birkaç dönüm yerimiz var. Oraya da farklı cins cevizleri dikiyoruz ki hangisi iyi olursa diğer yerlere de onlardan dikmeyi düşünüyoruz.
Evet, deneme amaçlı.
Deneme amaçlı bunlar şimdi. Fakat kalıcı olacak. Tavsiye de ilerisi için arkadaşlara tavsiye edeceğiz yani. Bunlar bizim denememiz oluyor. Pilot bölge. Ve kalıcı olmuş olacak yani artık nasip. Biz yemesek de kuşlar, sincaplar yiyebilir. Hayır olur.
Doğaya armağan ediyoruz.
Şey.
Kap. Cevizi. Çok anlaşılmıyor.
Hayır, sadece yakından ceviz yakından görünsün de.
Sen de çıkmayacak mısın baba?
Hayır hayır. Arkadaşlar cevizin dibini, kökünü, şeyini gösterir. Dik çeksen belki daha iyi olur bu da.
Sen çekilsene onu.
Ya, fotoğraf. Hı. Tamam, beraber yapalım. Gel Ali, sen de gel.
Çekilsene.
Gel, tamam olsun. Gel.
Şöyle bir de şöyle yapayım da bak.
Hadi şimdi kamerada çekim yapıyor da. Gel. Şimdi suluyoruz. Evet, birlikte Mustafa Şahin'le
Hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
hayırlı olsun diyoruz.
Hayırlı olsun.
Can suyunu veriyoruz. Değil mi? Gerçi şöyle güzelce İnşallah şey olmaz. Buz tutmaz. <laughs> Sabaha kadar. Nasıl?
Don olmasın.
İyi mi?
Çok iyi.
Tamam, gel basma yap.
Gel.
Gel şimdi kamerayı bu tarafa çevir Ali. Sen çek istersen. İyi. Çekim kayıtta mı?
Kayıtta baba.
Evet, bunlar da orman işletmeden aldığımız küçük aşısız cevizler. Bunlar daha sonra aşılanacak. Basma şuraya.
Mustafa.
Bunları da buraya dikiyoruz. Evet.
Tamam, buraya doğru da gel. Evet evet.
O zaman ben bayağı büyük yapıyorum.
Biraz geniş yap. Az az, çok değil. Az yap, geniş yap. Geniş yap.
Gel. Gel. Gel, çamur oldu.
İyi öyle.
Gel Ali.
Çaçan.
Geldim bu. Basan falan yani boydan küçük.
Baba şuradan gözüküyor bak.
Ya su dök sen de şunu dök.
Bakıyorum.
Buradan gözüküyor baba buraları.
Tamam, çok güzel. Gelin, yarın devam edeceğiz bunlara. Dök dibine, etrafına. Kaçırsan dökeyim mi? Hı?
Dökmeyeceğim, canım istemiyor.
Ha?
Canım istemiyor.
Ha, şunları alın.
Ha, gidiyor muyuz?
Ha, gidiyoruz. İleride ben.
Koy.
Baba yalnız Çiftçi TV.
Ağaç değil, diken keseceğim, diken.
Hadi gel gidiyoruz.
Hadi gel.
Baba Çiftçi TV diyorsun fazla şey yapmıyor.
Ben kapatmak istiyorum kamerayı.
Bir dakika, buraya dikelim. Diken, diken keseceğiz. Şey, çaltı.
Kapatıyorum.
Ben kapatacağım.
Kapat. Bir dakika Mustafa kapatsın. Ali.
Kapatacağım. Ben.
Kapattım.
Tamam kapat.